Çocuklar sınava 8 hafta kaldı. Ne kadar çok çalıştığınızı biliyorum. Ama sınava hazırlanmak kadar onun bütün sonuçlarına da hazır olmalısınız.
Ne sonucu hocam, kazanamazsak bittik işte.
Yapma Kaan. Kontenjanları biliyorsun. Bir kısmınız bir sene daha beklemek zorunda kalabilir. Bu dünyanın sonu değil. Unutmayın ki bu hayatınızdaki ne ilk ne de son sınav olacak. Oğuz ne yapıyorsun sen?
Yok hocam, bir şey yapmıyorum.
Burada sana ve arkadaşlarına hayatınızla ilgili çok önemli bir şey anlattığımın farkında mısın?
Hocam, arkadaşlarım dediğiniz herkes benim rakibim. Sınavda bir soru daha fazla çözsem kârdır. Yani sınavda bizim hayatımız. Ya başarısız olursak?
Yani sen şimdi Ayşe'nin bez bebeklerinin Ali'nin misketlerine oranını bilemezsen başarısız mı olacaksın? Hiçbirinizin başarılı ya da başarısız olduğu bunlarla ölçülemez. Hayat bir soru kitapçığından çok daha fazlasıdır Oğuz.
Özür dilerim hocam.
Özür dileme. Sizi bu hale getirenlerin özür dilemesi lazım. Çıkabilirsiniz. Buyurun Rafet Bey, beni çağırmışsınız.
Hakkınızda şikayet var Zeynep Hanım. Çocuklara derslerde sınavı falan boş verin, hayat daha önemli falan gibi nutuklar atıyormuşsunuz.
Tam olarak öyle değil ama ne olmuş?
Ne olmuş var mı hanım? Allah Allah. Veliler teker teker telefon edip çocuklarını hızlandırılmış kurslardan alıp paralarını geri istiyorlar. Battık, mahvolduk.
Çocukların hızlandırılmış kursa falan ihtiyacı yok. Onların biraz bilinçli olmaya ihtiyacı var.
Ya şuursuz şuursuz konuşma hanım. Bu kurs paraları olmazsa biz ne yaparız? Senin haberin var mı? Bu okul neyle dönüyor?
O paralarla okul mu dönüyor? Yoksa okulun içinde başka işler mi dönüyor? Onu yakında göreceğiz.
Bana bak. Sen bana ne demeye çalışıyorsun Allah aşkına? He? Ben şerefli bir insanım, tamam mı? Hiçbir şey ispat edemezsin. Ha, bu odada bir yangın çıkartırım. Yani Allah muhafaza evrak mevrak kalmaz.
Karşınızda müdür muavini var Rafet Bey. Otobüs muavini değil. Sözlerinize dikkat etseniz iyi olur.
Etmiyorum. Etmiyorum. Ne var yani efendim? Etmiyorum. Hayret bir şey ya. Başıma anarşik mi kesildiniz benim? Dır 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 yeter be.
Buyurun.
İyi günler. Ben Zeynep Eres. Mert'in okulundan yeni rehberlik öğretmeniyim. Eğer müsaitseniz biraz görüşebilir miyiz?
Tabii, tabii buyurun.
Ay ne gülme şekerim. Madem boşanalım diyor, boşayıver gitsin ayol aa.
Öyle deme şekerim, insanın gücüne gidiyor vallahi. Sen o kadar çalış çırpın didin dur. Ondan sonra bir gün gelsin kendini kapının önünde buluver.
Çok teşekkür ederim, zahmet oldu.
Aslında bunlar için kendini zerre kadar üzmeyeceksin.
Bakın Mert çok uzun süredir lisede. Ama hala bitirememiş. Siz veya babası bu konuda oğlunuzla hiç konuşmuyor musunuz?
Babası yok, biz ayrı yaşıyoruz.
Ne kadar üzerine titrersen titre, erkek milleti değil mi işte?
Bir gün bizi terk edip gitti. Gittiğinde Mert 11 yaşındaydı.
Oğlunu da hiç aramadı mı?
Hiç. Biz de Mert'le baş başa bir hayat kurduk. Arkadaş gibi.
Bak Güler Hanım bir gün yüzü görmedi kadın. Tam oğlunu büyüttü, bu sefer de bu iş geldi başına.
Sizin gibi bir annesi varken Mert ne oldu da bugün bu hale geldi?
Mert sandığınız gibi bir çocuk değil. Sadece çalışmak istedi. Üniversiteyi bitirenlerin durumu belli dedi. Bir an önce para kazanmak istedi.
Mert okul dışında da çalışıyor mu?
Evet.
Ama bakın artık çok çalışıyor. Okula geri döndü. Hem üniversite sınavına da girecek. Beni artık üzmek istemiyor. Bunda hastalığımın da etkisi oldu herhalde.
Doktorlar ne demişler?
Umarım kötü bir şey değildir.
Ay doktorlar iyileşeceksin demişler tabii ama.
Ben kanserim.
Kanser bu anacığım, kolay mı ayol ha?
Bak buradaki herkesten çok daha önemli bu okulu bitirmek benim için, tamam mı?
Tek istediğim ölmeden onun üniversiteye girdiğini görmek. Sizi de kendi derdimle meşgul ettim. Siz bir şey konuşmaya gelmiştiniz. Mert kötü bir şey mi yaptı yoksa?
Yo, Mert o kadar kötü ne yapabilir ki? Eminim şu an ne yapıyorsa sizin için yapıyordur. Bugün nasılsınız?
İyiyim, iyiyim. İlaçlarımı alıyorum. Kemoterapi devam ediyor. Öyle işte.
Bakın, ben biraz araştırma yaptım. Bazı hocalarla konuştum. Tedaviniz için bütün bunların yanı sıra sürekli denetim altında bulunmanız gerektiğini söylediler. Yani en kısa sürede bir hastaneye yatmalısınız.
Mümkün değil. Bizim durumumuzda bunun mümkün olmadığını biliyorsun.
Eğer bana kızmazsanız ben biriyle konuştum. Okulumuzun eski bir öğrencisi sizin tedavinize destek olmak için söz verdi.
Sorun para değil ki. Mert'in sınavı var. Beni öyle görmemeli.
Mert'in hayatında hiçbir şey sizin sağlığınızdan daha önemli olamaz.
Bu onun hayatını belirleyecek bir sınav olsa bile.
İkinizin de hayatına mal olacak hatalar yapmanıza göz yumamam.
Lütfen ısrar etme. Anlamaya çalış.